Yıl bin dört yüz elli üç. Genç bir padişah ikinci. Mehmet gözünü dünyanın en önemli şehrine dikmişti: İstanbul. Yüzyıllardır Bizans'ın elinde olan bu şehir artık Osmanlı için bir hedef değil, bir zorunluluktu. Çünkü İstanbul hem ticaret yollarının kalbi hem de imparatorlukların rüyasıydı. Fatih Sultan Mehmet büyük bir plan yaptı. Boğazkesen Hisarı'nı inşa ettirdi. Karadeniz'den gelecek yardımları kesti. Ardından dönemin en güçlü toplarını döktürdü. Şahi topları. Bu toplar surları yıkabilecek güçteydi. Artık İstanbul'un kaderi değişmek üzereydi. altı Nisan bin dört yüz elli üçte Osmanlı ordusu şehrin önüne geldi. On binlerce asker surların karşısına dizildi. Bizans ise sadece birkaç bin savunmacıyla direnmeye çalışıyordu. Günler geçti. Toplar surlarda gedikler açtı ama Bizans hala ayaktaydı. İşte tam bu noktada tarihe geçen bir olay yaşandı. Osmanlı donanması Haliç'e giremiyordu. Çünkü Bizans zincir çekmişti. Fatih Sultan Mehmet akıllara durgunluk veren bir karar aldı. Gemiler karadan yürütülecekti ve öyle de oldu. Osmanlı gemileri kızaklarla Galata sırtlarından Haliç'e indirildi. Bizans savunması büyük bir şok yaşadı. yirmi dokuz Mayıs sabahı Osmanlı ordusu genel hücuma geçti. Yeniçeriler surlara saldırdı. Çarpışmalar saatlerce sürdü. Nihayet Topkapı civarında Osmanlı askerleri surları aştı. İmparator Konstantinos son ana kadar savaştı ama şehir artık Osmanlı'nın elindeydi. İstanbul'un fethiyle Bizans İmparatorluğu tarihe karıştı. Osmanlı yeni başkentine kavuştu. İkinci Mehmet artık Fatih unvanını aldı ve dünya tarihi için yeni bir çağ başladı. Orta Çağ kapandı, yeni çağ açıldı. İstanbul'un fethi sadece bir şehrin alınışı değil, bir dönemin kapanışıydı.